Aracımız Hyundai i X yirmi bir dört dizel. Aracın bakımını yaparken, e, mazot filtresini değiştirmek için öncelikle aracın aküsünü söküyoruz. Aküyü söktükten sonra akü altlığının civatanı söküyoruz. Daha sonra kontrol ünitesini soketinden ayırıp kenara alıyoruz. Mazot filtresinin değişimi için burada iki tane on üçlük anahtarla cırcırla açabileceğiniz civata var. Bunu söküyoruz. Buradan tek soket çekip söküyoruz. Alttaki soketi de burada tesisatı var. Buradan söküyoruz. Yakıt hortumlarını buradan söktükten sonra komple alıyoruz. Çıkarttıktan sonraki burada bir tane civata var. Arkada bir tane daha civata var. Bunu söküp alttaki saçı söküyoruz. Ondan sonra ise mazot filtresini bir mengereye bağlayarak yerinden söküyoruz. Yeni elemanlı filtreyi takıyoruz. Havasını buradan alarak bastırarak ondan sonra mazot filtresi montaj işlemi bitmiş oluyor. Aracın hava filtresi çok kolay. Burada iki tane normalde kıskacı var. Bunları söküp çıkartıp alabiliyorsunuz. Yağ filtresi zaten aracın burada. yirmi yedi lokma uzun kol ile söküyorsunuz. Aracın karter tapasını da on yedi lokma ile söküp yağını boşaltabiliyorsunuz.